Merhaba. Arkadaşlar şimdi normal açılım yapacağım. Tarot destesi ve Rumi'den de yardım alacağız. Şimdi niyet edin ben karıştırırken. Eril dişil yapacağım arkadaşlar. Sol taraf eril olacak benim tarafımdan. Sağ taraf dişil olacak. Ama dişil erili tutabilir, eril dişili tutabilir. Onu kendinize göre yönlendirirsiniz. Mesela burada benim anlattığım karakterler bir anne figürü olabilir, siz onu babaya çevirebilirsiniz. Biz eş, eş derim, siz sevgiliye çevirebilirsiniz. İşte ne bileyim arkadaş derim, siz onu patrona çevirebilirsiniz gibi gibi, tamam ya. Yani bunu kendinize göre yönlendirin arkadaşlar. Yönlendirmeye çalışın karakterleri ve olayları ama zorlamayın. Yani uymayan bir açılımı da size zorla uydurmaya çalışmayın. Çünkü hani uyan başkaları da vardır. O yüzden size hepsi birebir uymayabilir. Şimdi bakalım enerji ne durumda? Eril ve dişilde. X olarak bakıyorum arkadaşlar. X, X olarak bakıyorum. X'lerde durum nedir? Ee, bayan X ne yapıyor? Erkek X ne yapıyor? Ortak gelişmeler nasıl? Ona bakacağım. Kolektifin yüksek hayrına olsun. Aa, burada çok güzel bir kart çıktı. Bunu almalıyım. Kendisi açıldı çünkü. Muazzam. Eril taraf muazzam çıktı arkadaşlar. Ama dişil taraf çok fena. Onu söyleyeyim. Şu son kart olacak. Onu açmıyorum. En son açacağım ne çıkarsa. Çünkü üstüne daha fazla kart çekmeyeceğim arkadaşlar. Bu şu an işte yakın gelecekteki olayı gösterecek size. O yüzden çünkü fazla kart çektikçe süreç uzuyor. İşte aa gerçekleşmedi falan diyorsunuz. Neden? Çünkü üstüne fazla fazla kart çekiyorum. Hani illa bir sonuca bağlı diyorsunuz ya. İşte olmuyor öyle. Sonuca bağlayınca süreç uzayınca bu sefer gerçekleşmedi diyorsunuz. Yani belli olmuyor, bazen aylar sonra gerçekleşiyor mesela. Hmm, şimdi arkadaşlar bu çift. Hmm. Bir dakika, ben ne soracaktım? Bir saniye durun. Önce bir iyice bir karıştırayım şunu. Nereden başlayacağımı da şaşırdım aslında. Şimdi dişil tarafı okuyayım önce arkadaşlar isterseniz. Bakın dişil taraf burada çok umutsuz, tamam mı? O kadar çok yaşamak istediği şey var ki. Aa, o kadar çok yaşamak istediği şey var ki dişilin arkadaşlar. Hiçbir şey yaşayamıyor.
Mesela tatile gitmek istiyor, gidemiyor. Ne bileyim, belki kutlamalara katılmak istiyor, katılamıyor. Duygusal anlamda bir takım şeyler, hani kendini mutlu etmek için ya da belki aşk hayatında kendini mutlu etmek için bir takım şeyler yaşıyor. Çünkü e, ilişkisiyle de alakalı bir sevinç yaşamak istediği söz konusu. Barış, kutlama, aynı çatı altına tekrar gelme, hoş vakitler geçirme. Böyle bunun hayalini kuruyor fakat gerçekleştiremiyor. Çünkü neden? Yıkılan kule çıktı. Hmm, sefalet e, ihtişamlı hükümdarın nurudur dedi. Sefalet. Yani bir şey yaşayamıyor, sefalet çekiyor. E, tabii böyle bir şey yaşayamadığınız zaman da eriller oradan size git ne yaşıyorsan <laughs> yaşa diyorlar. O da ayrı konu. <clears throat> Anladınız mı? Yolunu aydınlatmaya çalışıyor. Aşıklar çıktı ermişin üstüne arkadaşlar. Aşkın bin bir tane dili vardır diyor. Yani siz e, muhtemelen karşı taraftan hani kadınlar daha sadık olur ya, daha böyle sabırlıdır, daha sadıktır. Erkek gitse de bir türlü anlamaz. Yok gelecek diye falan umut eder. E, böyle bir yanılgıya düşerler bazen. İşte burada yıkım içerisinde kadın hani değişsin diyor. Bu yaşayamadığım şeyleri değiş, değişsin diyor. Ölüm kartı çıktı burada. Hani bitmiş bir ilişki o yani kadın için bu bitmiş bir ilişki arkadaşlar. Kadın bu bittiği için e, bu taraftan da muhtemelen hani çok böyle bir yıkımla falan karşılaştığı için ne yapmalıyım, ne etmeliyim? Aslında işte ben aşığım da ama çok sefil bir halde bu ilişki. Yani bitti ya çünkü çok sefalet içerisindeyiz. İşte keşke barışsak, bir araya gelsek ya da karşılaşsak. Hani biz e, bir daha bir arada bu şey yapamayacak mıyız? Biz birlikte e, gün yüzüne çıkamayacak mıyız? Ortaya çıkamayacak mıyız? İşte mesela gizli bir ilişki ise, bittiyse biz e, insanların içine çıkamayacak mıyız? Biz kademe atlayamayacak mıyız? Bu böyle bitmiş olarak mı kalacak falan filan düşünceleri var arkadaşlar burada. Ölüm kartının üzerine ne diyor? Ee, cennetin gül bahçesine benzerim, dünyada eğlence bahçesine. Kupa onlusu çıktı burada arkadaşlar. Cennetin gül bahçesine benzerim, dünyada eğlence bahçesine. Yani burada dişil çok acı çekiyor, tamam mı? O kadar acı çekiyor ki yani e, hayalleri sadece bu taraf üzerinden. Hani başka birini düşünmüyor. Anladınız mı? Fakat gitmekle kalmak arası, yani artık hani ben çok istiyorum ama yani bir gideyim mi sanki, yani ne yapayım, hani ne yapayım, karşı taraf bitirdi olarak algılıyorsunuz. Şimdi karşı tarafa geçiyorum arkadaşlar. Onda da yine sonbahar verdi ya. Hep sonbahar veriyor farkındaysanız. Çünkü yaz sonu başladı ilişkiler sarsılmaya ve sonbaharda e, tökezlemeler oldu iyice ve kışın, kış aylarında da zaten tamamen koptu bitti. Şimdi karşı tarafta yine sonbahardan beri böyle bir Beklediği sevindirici bir şey var ama neymiş bu? Dinarların padişahı geldi. Bak oyunum ne muhteşem, elbisem de olağanüstü güzellikte. Hmm. Buradaki eril arkadaşlar beklediği bir şey varmış. Bu beklediği şey maddi anlamdaymış, tamam mı? Maddi anlamda, yani burada toprak kralı çıktı sonuçta. Bir toprak kralı e, kendi e, parası olmadan, yani parasal anlamda tahtına oturmadan aşk aşka çok şey yapmaz, yani önem vermez, aşkı çok yaşayamaz, biraz şeydir, duygusuzdur, hani materyalist düşünür. Onun hem güvene, aşk içerisinde sadakate, güvene çok önem verir. Hem maddi anlamda onun illaki güveni olmak zorundadır. Hani kendi tahtına oturmak zorundadır. Benim buradan anladığım Rumi'nin verdiği cevapla, <clears throat> yani sonbahardan beri böyle gelmesini istediği bir haber var. Bu parayla alakalı ve o para gelirse sanki size adım atacak olarak anladım. Hani size de bitirmiş gibi yansıyor ama hani geldiğinde diyecek ki bak oyunum ne muhteşem, elbisem de olağanüstü güzellikte. Yani diyecek ki ben aslında seni bitirdim gibi yaptım ama hani bitirmemiştim de e, o süreçte benim maddi imkanlarımı toparlamam gerekiyordu. Kendi güvenimi sağlamam gerekiyordu. O yüzden işte bir takım sebeplerden dolayı bitirdim. Ben bitmiş gibi yapmadım da belki bir takım sebeplerden dolayı bitirdim. Ama bak geldim, bak üstüm başım ne kadar güzel, bak ne kadar güzel, elbisem de olağanüstü güzel diyor ya. İşte maddi imkanlarımı sağladım, kendimi toparladım, işte kendime baktım, öyle oldu, böyle oldu. İşte süslendim, püslendim, onu yaptım, bunu yaptım. Bak hani bu bir oyundu, geldim, sana güven vermeye geldim. Kendimi güçlendirdim, kendimi iyileştirdim olayı var burada arkadaşlar. Bir seyahat de söz konusu. Yani bir <clears throat> iki kez seyahat verdi. Çünkü sanki bir eril tarafında bir yere gidiş seyahat, e, ne bileyim bir zorunlu gidiş belki, belki hmm, tatil, yıldız. Hmm. Sev, e, sevgi Allah'ın gizeminin usturlabıdır. Ne sevgi? Allah'ın gizeminin usturlabıdır. Bunlar e, bu, bu sebepten dolayı ayrı düşmüşler arkadaşlar. Maddi, çünkü ortada da maddi çıktı. Maddi bir sebepten dolayı bu çiftler ayrı, ayrı düşmüşler. Tabii e, kadın yıkım içerisinde, yıkım, ölüm kartı. Yani kadın sonsuz acı çekiyor fakat erilin acısı geçmiş. Eril hiç acı çekmiyor yalnız, ona dikkat edin. Eril hiç acı çekmiyor. Gerçekten bir tane acı kartı çıkmadı, yazık yani gerçekten. Siz de bence bu kadar acı çekmeyin artık. Vicdansız eril. Anladınız mı? Bunlar bu süreçte yolları ayrılmış, ayrı düşmüşler. Ee, ne bileyim, eril bir yerlere gitmiş olabilir, bir yerlere yerleşmiş olabilir, taşınmış olabilir. İş değişikliğinden dolayı, çünkü maddiyatı da ilgilendiriyor. İş değişikliğinden dolayı başka yere yerleşmiş olabilir. Ya da işte şu an tatildedir, izindedir. Ne bileyim böyle iki tarafı idare etmek zorunda kalmış olabilir. Mesela hani fazla kişi çıkmadı ama şu an. Ne bileyim arada bir dengesizlik olmuş olabilir. Zıtlıklar ve ego savaşına girmiş olabilirsiniz. Bu gibi şeylerden dolayı da uzaklaşmış olabilir.
Ama asıl sebep maddi anlamda erilin kendini toparlaması, beklediği işte paranın gelmesi, güvenini sağlamasıymış. O yüzden dolayı bekletiyormuş da şurada <clears throat> hmm, gürzünü kullan ve egonu parçalara ayır diyor burada arkadaşlar. Savaşları varmış, mücadeleleri varmış. Tek başına bir sürü şeyle mücadele ediyormuş, tamam mı? Yani bunu ego haline getirmiş. Aslında bu savaşı ego haline getirmiş. Şurada da ego çıktı zaten. Yani sizin böyle zıttınıza zıttınıza. Aslında size aşık ama sizin zıttınıza zıttınıza. Yani sizi aslında sizin hakkınızda aslında beyaz düşünüyor ama siyah gösteriyor. Tamam mı? Böyle bir yanılgılar yansıtmış size. Bunu da şey tabii egodan dolayı yapıyor. Gürzünü kullan ve egonu parçala ayır. Bekletmiş yani sizi bekletmiş, bekletmiş, bekletmiş. Siz burada ölürken o sizi bekletmiş sabırla. Çünkü neden? Ölün demiş yani size. Öl, öl geber demiş açıkçası. Hani gelirsen sağlam, sağlam <laughs> kalan sağlam ne? Ee, neydi o lafın adı arka, laf arkadaşlar? Kalan sağlar bizimdir gibi bir şey vardı ya. <clears throat> Toparlayamadım şimdi. Yani ben hani böyle bu işlerle uğraşıyorum. Sen ölürsen öl. Hani eğer geldiğimde hayattaysan başlarız gibi bir olay var burada açıkçası. Çünkü neden ego? Çünkü neden materyalist düşünüyor aşık olduğu halde. Materyalist düşünmüş, onun için yaşamış bunları. Fakat şimdilerde bakın bu ya da önümüzdeki zamanlarda cinsel çekimi çok fazla artacak ve güçlenmiş olacak. Bu eril bir şekilde güçlenecek arkadaşlar. Öyle bir güçlenecek, öyle bir güçlenecek ki. Yani şu iki kart zaten şurada aşk var beklettiği ve uzaklaştığı, zıtlaştığı. Şimdi şu iki kart inanılmaz bir şekilde size çekimi olacağı. Tamam mı? Sizinle, başkasıyla değil sizinle tekrar başlamak istediği ama bu sefer güvenli ve donanımlı bir şekilde başlamak istediği, inanılmaz bir şekilde şehvetinin ve masum aşkının depreşeceği, burada da üst düzey bir e, romantizm, e, duygularının böyle tavan yapacağı, hatta abartı abartı zaten burada dişilde de şey çıktı, kupa yedilisi çıktı, hani hayalini kurup da yaşayamamak. Burada dişil şey eril de bunu abartı abartı kuruyor fakat hani kendi korkuları da var, acaba olmaz mı, acaba tekrar böyle işte doruk boyutta yaşayama, yaşayamaz mıyız? Çünkü şifalandırmak gerekiyor bir şekilde. Şu ego savaşını şifalandırmak gerekiyor. Anlaşmazlıkları, zıtlıkları, <clears throat> bu kadar materyal düşünmeyi e, bir kere şifalandırmak gerekiyor arkadaşlar. Eril'in bu kadar materyal düşüncesine ne der Rumi? Hmm. Rüyalardaki Hindistan'ı görmek için, görebilmek için fil olmak gerekir. Yani eril daha çok şey yaşayabilmek için materyalist olmuş arkadaşlar. O kendi kendine öyle bir kurgu yapmış. Demiş ki benim param olmalı. Çünkü ben kendimi güvende hissetmeliyim. Ee, benim rüyalarımı yaşamam için şurada çünkü Aynı zamanda da bütün maddi manevi sıkıntılarını çözüp artık aşk ve e, romantizm bölümüne geçme isteği. Hani onun da olmama, olmayacağından korkusu var. Çünkü çıktığı yere göre. Anladınız mı? Yani rüyalardaki Hindistan'ı görmek için fil olmak gerekir. Eril demiş ki benim önce param pulum olmalı. Ben para pul kazanmalıyım. Bütün sıkıntılarımı maddi manevi halletmeliyim. E, tabii bu o arada dişile ego olarak yansımış. Dişilin canını çok acıtmış. Yani hissettirebilir mesela. Eril anlatabilir, eril söyleyebilir, eril konuşabilir. Ki dişil bu kadar acı çekmesin, değil mi? Yani yazık yani. Siz burada bu işlerinizi hallederken e, dişile yansıttıklarınız onu yıkıma uğratmış, öldürmüş, ölü yani bu kadın şu an ölü bildiğiniz. E, bence mezar yeri kazın derim. Neyse, e, bu taraf yani bu tarafa yöneliyor arkadaşlar. Şu para sıkıntısı, bu para sıkıntısı neden bu kadar önemli? Hmm, gizli şeyler için önemli. Bu para, bu paraya gizli bir şey için ihtiyacı varmış arkadaşlar. Gizemler anlatılmaz, e, yalnız bilenler bilir. Ortada bir para şeysi var arkadaşlar. Mesela gizli bir ilişkidir. İşte bir birliktelik kurmak istemişsinizdir de parasal sıkıntılardan dolayı kuramamışsınızdır. O paranın halledilmesi gerekiyordur. Eril tarafından parasızken ilişkiye devam etmek istemiyordur. Neden başladın o zaman diyesim geldi. Ee, ikincisi nedir? Aslında sizin aranızda birçok gizli şey yaşanmış ama bundan da işte birbirinize anla, o yani o size anlatmamış, siz bu kadar acı çekmişsiniz. Ee, ama bir taraftan da telepatik olarak çok iyi birbirinizleymişsiniz. Yani telepatik olarak birbirinizleymişsiniz ve akıl almaz da bir bağınız var aslında, biliyor musunuz? Ya o kadar böyle mesela şey yapıyorsunuzdur, kızıyorsunuzdur. Mesela eril size kızıyordur, çıldırıyordur. Siz ona kızıyorsunuzdur, bu kadar canınızın acıdığı için çıldırıyorsunuzdur. Ama siniriniz geçtiği zaman o bağı tekrar hissediyorsunuzdur. Diyorsunuzdur ki ya bu nasıl bir şey yani? Ben bu kadar sinirli, işte ben daha önce mesela işte onu kızdım bıraktım, bunu kızdım bıraktım, herkesi bıraktım. Herkesi bıraktım ama bununla bir bağım var. İşte o ruh ikizi olma ihtimali, ruh eşi olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bekleteceğim. Bu arada tabii ki şey arkadaşlar, eril e, hani biraz da rotasını çizmek istemiş açıkçası. Yani ben hayatımda hangi yöne gitmeliyim? Sağa mı gitmeliyim, sola mı gitmeliyim? Bunun da rotasını çizmeye çalıştırdığı, çalıştığı hayatını güzelleştirmek için. Yani ben e, hangi yolu izlemeliyim süreciymiş aslında bu onun için. Bir şifalanma süreciymiş. Ama tabii ki bu maddi ağırlıklı bir şifalanmaymış açıkçası. O yüzden ilişkisini bu süreçte ya bitirdi ya da bitirmediyse de hiç yatırım yapmadı. Tamamen maddiyata yöneldi ki maddi sıkıntıları aşsın da ancak artık duygusal moda geçsin olayı var burada. Ve şuradaki şehvete, aşka, romantizm isteğine çok sevindim. Şurada da zaten bakın bir tane süslü bir kapı var. Yani burada hayırlı haberler yolda der arkadaşlar. Bir türlü sonbahardan beri gelmedi o haber.
E, duygusal aşık modunda, hani şuradaki bu Murat kapısından geçme e, düşüncesi var burada erilde arkadaşlar. Ve sağlamlama. Çünkü burada bakın burada taşlar da var. Sağlamlama, yani artık kendi muradını kendisi e, ablukaya alma. Yani artık ona zarar gelmeyecek şekilde. Çünkü bu resim biraz farklı anlatmış. Yani onu köklendirme, onu ha tutku zaten çok hakim. Tutku da aşka çok hakim. Onu böyle bir köklendirme ve artık bu kapıdan geçelim. Yani burada bir şu etrafımızı da taşlarla örelim. Hani kimse de bozmasın, kimse rahatsız etmesin falan gibi de bir durum var burada açıkçası. Şimdi son kartı açacağım arkadaşlar. Aa, son kart İmparator çıktı arkadaşlar. Süper. Ha pardon, şunu okumadım. Burada değnek pren şey hmm, Tılsım Prensi var. Tılsım Prensi. Şimdi para hayali vardı ya, burada parasal anlamda şifalanması gerekiyordu ki duygusal moda geçsin. Burada da zaten para çıktı. Burada da para çıktı ve burada imparator çıktı arkadaşlar. Bu eril yani bu kadar parasal sorunlarıyla uğraşırken işte kadına anlat, anlatıp mesela bekle, orada bekle, ben bir takım sorunlarımı halledip geleceğim deseydi bu kadın bu kadar yıpranmazdı. Bu gerçekten çok kötü bir şey. Anladınız mı? Çok kötü bir şey. Ha, belki bitirdi tabii. Yani belki gerçekten o süreçte bitirdi ama şimdi istiyor olarak çıktı. O da ayrı bir konu. Fakat kadın istediğinin farkında değil. Kadın hala bir yıkım içerisinde, hala acı. Eriller vallahi sizi toprak fırlatacak, ben söyleyeyim yani. Yani böyle bilmiyorum, çok derine falan gömdürmeniz lazım kendinizi. <laughs> Normalde ölüler <laughs> ölüler kaç metre aşağı gömülüyordu bilmiyorum ama sizin bence böyle bir onun <laughs> birkaç katı derine gömülmeniz <laughs> lazım ki toprakla mücadele edin. Toprak sizi fırlattıkça fırlatamasın yani. Ay, ay bu çok şey oldu ya. Şu imparatora ne diyor <laughs> bakayım. Ha, dinarların dörtlüsü. Ha, burada işte eril vermiyormuş hiçbir şey. Bir de eril para da alamıyormuş burada. Bakın dinarların dörtlüsü sonuçta para dörtlü. Erilden esirgenen bir şeyler varmış. Erilden para esirgendikçe eril de sizden sevgisini esirgiyormuş arkadaşlar. İmparator olacakmış. Şu artık ilişkiyi ben üstlenebilirim. Tamam. Bu sor bu sorumluluğa girebilirim. Ben artık imparator gibi senin karşına çıkacağım diyor inşallah. <laughs> Burada da diyor ki gecikmeden uç bana ki <laughs> ben görünmez kaleyim. <laughs> Yani burada artık gecikmeyecekmiş arkadaşlar. Toprak yakasını bırakırsa gecikmeden uç bana ki ben görünmez kaleyim. Yani imparator olmaya çalışıyormuş, anladınız mı? İmparator olmaya çalışıyormuş. Bir de şuradan bir tane daha alalım. Allah rüzgara konuşlanmış uçan bir ok gibidir. Telefon trafiği, mesajlar, işte bu gidiş olmuş ya arkadaşlar, gidişten dönüş. Aa, güzel hayırlı haberler. Güzel hayırlı haberler. Ay çektikçe çekesim geliyor. Ne?
Kendini yabana atma, sen Allah'ın gözünde nadidesin. Bu da sanırım şeye geldi, dişile geldi arkadaşlar. Sonuç ne olur? Ee, sonuç şöyle: ey ruh, ait olduğun yer ötededir, geç nehrin diğer yarısına. Yol ayrımındalarmış ya bunlar. Artık bunlar yollarını buluyorlar arkadaşlar. Yani bunlar ikiz ruh olabilir, ruh eşi olabilir. Birbirlerini çekiyorlar. Zaten şurada Azize çıktı, size ne dedim? Yani siz zaten her şeyden haberiniz var. Her şeyden telepatik halde haberler alıyorsunuz. Bağınız birbirinize karşı çok kuvvetli. Yani birdenbire böyle aynı anda ikiniz birbirinizi hissediyorsunuz. Aynı anda sinirleniyorsunuz. Aynı anda çevrim içi oluyorsunuz. Aynı anda birbirinizi hayal ediyorsunuz mesela. Yastığa başınıza koyduğunuzda aynı anda birbirinizi hayal ediyorsunuz. Ya da gün içerisinde. Burada yani buraya ruhlar kolay kolay e, kopamazlar da arkadaşlar Allah'ın izniyle. Fakat erilin maddi sıkıntılarından dolayı bir yol ayrımına gelinmiş, gidişler olmuş, gelişler olmuş, sorunlarını çözmeye çalışmış bilmem ne. Artık ona Rumi zaten burada imparator ve hmm, şuradaki kartlarına ne diyor? Ey ruh, ait olduğun yer ötededir, geç nehrin diğer yarısına. Burada da gecikmeden uç bana ki ben görünmez kaleyim diyor. Yani burada eril size adım atacak arkadaşlar. İnşallah diyecek ki artık ben erkeklerin hası oldum. Erkeklerin yani kral değil imparator oldum artık. Gecikmeden uç bana ki ben görünmez kaleyim ee, demesi bu. Artık param da var. Artık sana aşk da verebilirim, güven de verebilirim. Ben artık bir imparator gibi kendime yakışanı yapabilirim diyecekmiş arkadaşlar. İnşallah. İnşallah Eril artık büyüttük, imparator oluyor arkadaşlar Eril. Eril her yeri dolaştı zaten. Yeryüzünde bir yeryüzü gezmediği yeryüzü şekli kalmadı. Az önce mezara da gömdük. <laughs> Aa. <laughs> Kusura bakmayın, tamam, şaka yapıyorum. Vallahi gerçekten şaka yapıyorum. İnşallah Eril muhteşem bir şekilde, tam istediği bir şekilde gelecek arkadaşlar olarak görünüyor. Umarım herkesi tutar. Ama bu buradaki kadının acıları nasıl geçecek bilmiyorum. Ölüm kartı, yıkılan kule. Yani korkunç bir ızdırap. Öyle böyle değil. Korkunç bir ızdırap yani öyle böyle değil. Eril'in e, her zamankinin üç beş katı uğraşması lazım buradaki kadını düzeltmek için. Hani ona göre hani yiyorsa gelin. Çünkü bu, bu çok büyük ızdırap var burada. Hani öyle kuru kuru gelmeniz, eskisi gibi ilgisiz sevgisiz davranmanız bu kadını iyileştirmeyecektir. Geldiğinizde çok da memnun olmayacaksınızdır. Anlatabiliyor muyum? O yüzden şu kupa dokuzlusuyla üst düzey bir aşk, üst düzey bir romantizm, üst düzey bir ilgi vermeniz lazım ki şurada da zaten imparatorluk aşkına yakışsın bu. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.